Çalışmalarımızın neticesinde <clears throat> malumunuz olduğu üzere e, Türk Hava Kurumu gelirlerinin yüzde ellisi Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na aktarılmakta. yüzde üçü e, Diyanet Vakfı'na, yüzde dördü e, Kızılay'a, yüzde dördü de Çocuk Esirgeme Kurumu'na aktarılmakta. Biz burada şu anki getirmiş olduğumuz çekimiz iki bin on yılı faaliyetlerinden elde edilen gelirin yüzde elli kısmına isabet eden on dört bin küsür lira, tam rakam hatırlamıyorum.
on dört bin yedi yüz sekiz lira.
on dört bin yedi yüz sekiz lira, evet on dört bin yedi yüz sekiz lira Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na Gölcük'te bulunan fakir fukaraya yardım anlamında dağıtılmak üzere aktardığımız bir meblağdır. Ee, bu vesileyle sizi ziyaret ettik. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Türk Hava Kurumu olarak arkadaşlar sizlere basına aktarmış olduğum, vermiş olduğum bilgi de Türk Hava Kurumu'nun kuruluşundan bugüne kadarki süreç içerisinde ana faaliyet konuları ve değerlendirmeler var. Yani bugüne kadarki yapılan faaliyetler var. Onları ben size genel anlamda verdim. Kaymakam Bey biliyorlar, daha önce aktarmıştım kendilerine. O bilgileri aktardım ben arkadaşlarıma da yazı halde aktardım. Çünkü basında şey çıkıyor, yani bazı bilgiler e, eksik çıkabiliyor veya işte not eksik olabiliyor. Onu ben tamamlamak adına özellikle şey yaptım. Bilginiz olsun diyorum. Teşekkür ederim Kaymakam Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar e, her yıl biliyorsunuz Ramazan ayında fitre zekat e, adı altında Türk Hava Kurumumuz bağış alıyor. E, Kurban bayramlarında da kurban derisi adı altında bağış alıyor. Bu bağışların yüzde ellisi e, değerli başkanımın da ifade ettiği gibi sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımıza geri dönüyor.
Evet.
Onların belli bir, tabii bu iki bin on yılı ama hani tabii belli bir işlemi var.
Evet.
E, bir takım e, faaliyetlerden geçtikten sonra oluşan net e, gelirlerden yüzde ellisi bize e, dönüyor. Demek ki biz iki bin on yılında Gölcüklü kardeşlerimizin toplamda yirmi dokuz bin dört yüz on altı T L tutarında Türk Hava Kurumu'na iki bin on yılındaki Ramazan ayında fitre zekat olarak bağışta bulunmuş. Buna tekabül eden yüzde ellilik pay olan on dört bin yedi yüz sekiz lira Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza intikal ettirilmiş durumda.
Aktarılmış.
Bu para e, tabii sembolik bir çek ama resmi hesaplarımıza evet aktarılmış durumda.
Tabii ki. Banka hesaplarına aktarılmış.
Biliyorsunuz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız ilçemizde gerek gelir düzeyi düşük gerekse fakr-ı zaruret içerisinde bulunan vatandaşlarımıza aynı nakdi yardımlar yapıyor. Sürekli yardımlarımız oluyor.